Günümüzde ne yazık ki prostat kanseri olabilme ihtimalini öngörecek herhangi bir tetkik ya da tahlil mevcut değildir. Biz özellikle aile öyküsü olmayan, yani birinci derece akrabalarında prostat kanseri öyküsü olmayan hastalarda ilk olarak elli yaşından itibaren P S A dediğimiz bir kan tahliliyle prostat kanserini taramak istiyoruz. Aile öyküsü olanlarda ise bu tarama testi için gerekli yaş kırk beş yaştır. Yani daha önce bakılması gerekmektedir. P S A aslında prostattan salgılanan ve kanda tahlille bakılabilen bir değerdir. Ve prostat kanserinde genellikle yükselir. Ama illaki P S A'sı yüksek bir hastanın prostat kanseridir dememiz mümkün değil. Çünkü P S A'yı arttıran bazı doğal faktörler söz konusu. Özellikle prostat iltihabı, idrar yolları iltihabı, çok uzun süre oturmak, sonda takılması gibi etkenler P S A tahlilinde yükseklikler oluşturabilmektedir. Bu sebeple sadece P S A'sı yüksek hastalarda siz prostat kanserisinizdir ya da riskiniz fazladır dememiz mümkün değil. Böyle hastaların P S A'sının takibi alınması ve gerekiyorsa gerekli ileri tetkiklerin yapılması önerilmektedir. Peki P S A'sı yüksek ve prostat kanseri açısından risk gördüğümüz hastalarda ileri tanıyı, ileri tetkiki nelerle yapıyoruz? Tabii ki makattan muayene dediğimiz rektal muayene bizim fizik muayenemizin önemli bir parçası. Bu prostatın makattan elle muayenesidir ve prostatın kıvamı, yani sertlik, yumuşaklık derecesi bize bazı fikirler verebilmektedir.